Hikayemizin adı İyi Geceler Farecikler. Francis Watts ve Judy Watson yazmış. Ormanın derinliklerinde, bir ağacın dibinde, ışık yanıyor kulübede. Acaba kim var içinde? Minik pencerelerden gözetleyince, minicik kapıdan bakınca, dört farecik görünüyor içeride. Bonnie'si yorgun. Bonnie uykulu. Peri gözyaşı döküyor. Cano hıçkırarak ağlıyor. Belli ki oynamaktan yorulmuş ve kirlenmişler. Artık yıkanıp yatma zamanı. Mitzi esniyor bir kere. Bonnie esniyor iki kere. Anne ve baba sesleniyor. Farecikler yataklarınız sizi bekliyor. Dede akşam yemeğinden sonra çekilmiş bir kenara. Başlamış uyuklamaya ve horlamaya. Baş ucunda bir itiş kakış. Kıkır kıkır gülüşme. Bir uyanıyor ki üstünde dört küçük fare. Öp dedeyi bir yanağından. Öp dedeyi iki yanağından. İyi geceler dede. İyi uykular farecikler. Mitsi ve Bonnie merdivenlerden yukarı koşturuyor. Hoplaya zıplaya birbiriyle yarışıyor. Diğer ikisi kaydırmacı oynuyor. Hop çıkıyorlar trabzana. Pişt kayıyorlar aşağıya. Aman dikkat canı düşmek üzere. Neyse ki kuyruğundan yakalanıyor yol boyunca bir koşuşmaca, itişip kakışmaca. Tüm farecikler oyun oynama havasında. Anne bir kez içini çekiyor. Baba iki kez içini çekiyor. Yorgun değil miydi bunlar? Nasıl canlandılar böyle? Cıp cıp doğruca küvete atlamaca. Önce oyun sonra yıkanma. Botlar suya bırakılıyor. Çaylar ikram ediliyor. Ördek suda yüzdürülüyor. Ve denizde bir fırtına. Yıka bıyıkları bir kere. Yıka bıyıkları iki kere. Biraz da kulağımın arkasına anne. Sıra periye geliyor. O da her iyi fare gibi sessiz sakin oturuyor. Banyonun bitmesini bekliyor. Cano artık büyüdüğünü düşünüyor. Kendim kendime yıkanabilirim diyor. Ama banyosu gözyaşları içinde bitiyor. Çünkü sabun kaçırıyor gözüne, burnuna ve kulaklarına. Haşır huşur sürülüyor bedenlere havlular. Tepeden kuyruğa kurulanıyor yavrular. Ayaktan bıya her yeri sarıyor havluları. Artık ıslak kalanlar sadece anne ve babaları. Çeneye diş macunu, buruna diş macunu, bıyıklara diş macunu. Diş macunu bulaşıyor her yere ve de Cano'nun ayaklarına mı? Ah seni gidi peri ah! Hoplaya zıplaya, düşe kalka koridorda ilerliyor yavrular. Aman dikkat çocuklar. Düşmeyin. Canınız yanar sonra. Bir telaş, bir koşturmacayla yola devam ediyor yavrular. Eğlenmenin ne kadar da çok yolu var. Haydi bakalım. Pijamalar giysin. En güzel kitap seçilsin. Bir düğmeni ilikle. İki düğmeni ilikle bir düğme atladın baba. Çizgili benekli oldu artık fareler. Aman da neredeymiş benim güzel kızım? Neredeymiş perinin kulakları, bıyıkları? Hah gördüm işte senin kıpır kıpır kuyruğunu. Bir de minicik ayaklarını. Peki ama benim niye düğmem yok? Haydi çabuk fareler masal dinlemek isteyenler doğruca yatağa girsinler. Oku masalı bir defa. Oku masalı iki defa. Bir kere daha baba. Bu kadar yeter ama. Şimdi başlar yastıkta. Gözler sımsıkı kapalı. Fareler için uyku zamanı. İyi geceler Mitzi seni güzel burunlu yavrucuk. İyi geceler Bonnie. Sımsıkı sarıl bakalım oğulcuk. İyi geceler Peri, seni küçük sevimli farecik. Üstünü iyi ört minik canım. Sakın üşütmeyesin bebecik. Işıkları söndürüp yavaşça dışarı çıkalım. Çıt çıkarmadan sessizce ayrılalım. Ormanın derinliklerinde bir ağacın dibinde dört minik fare uyusunlar bakalım.